Caterpillar üç yüz otuz altı D ekskavatörün yüz yirmi beş saat haftalık bakımı. Yapılacak işler: öncelikle ekskavatörü komple yıkayıp gresliyoruz. Motor bölümünde ise on W otuz motor yağını kontrol ediyoruz. Motor yağ filtresini kontrol ediyoruz. Motor yağ basıncını kontrol ediyoruz. on beş ile otuz beş P S I arası. Yakıt filtrelerini kontrol ediyoruz. Blow-by basıncını kontrol ediyoruz. iki yüz iki buçuk litre bölü dakikadan az olacak. Hava filtresini temizliyoruz. Gerekiyorsa değiştiriyoruz. Varyatör suyunu kontrol ediyoruz. Yağ, su ve yakıt kaçaklarını kontrol ediyoruz. Egzoz ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. yüz seksen dokuz iki bin iki yüz on altı kayışı kontrol ediyoruz. Elektrik bölümünde ise dört adet on iki volt yüz beş amper aküleri kontrol ediyoruz. Temizliyoruz. Klima ve kaloriferi kontrol ediyoruz. Kabin ve klima filtresini temizliyoruz. Silecekleri kontrol ediyoruz. Tüm lambaları ve tüm sinyalleri kontrol ediyoruz. Geri vites lambası ve geri vites alarmını kontrol ediyoruz. Frenlerde ise frenleri kontrol ediyoruz. Güç aktarma sisteminde ise elli numara cereyanı kontrol ediyoruz. elli numara kule dönüş yağını kontrol ediyoruz. Hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Göbek dönüş dişlisini gresliyoruz. Kule dönüş iç dişli gres yağını kontrol ediyoruz. C dişlilerini kontrol ediyoruz. Hidrolik sistemde ise on numara hidrolik yağını kontrol ediyoruz. Hidrolik filtreleri kontrol ediyoruz. Pilot basıncını kontrol ediyoruz. iki yüz seksen bir P S I. Hidrolik basıncını kontrol ediyoruz. dört bin üç yüz elli bir P S I. P iki ise üç bin altı yüz yirmi altı P S I. Ana bom piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Arm piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Kova piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Hidrolik hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Hidrolik pompasını kontrol ediyoruz. Yürüyüş, kova, bom ve şasi bölümünde ise ana bomu kontrol ediyoruz. Arm bomunu kontrol ediyoruz. Kova ve tırnakları kontrol ediyoruz. Şasiyi kontrol ediyoruz. Karter muhafazasını kontrol ediyoruz. Palet gerginliğini ayarlıyoruz. Yürüyüş makaralarını kontrol ederek haftalık bakımımızı tamamlıyoruz.